Evet, tekrardan bir Mortal Kombat Mobile serisine daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Zaten bir öncekini izlemişsinizdir muhtemelen. Klasik Shang Tsung'u alma çabalarıyla beraber, yani 3. evrim yapma çabalarıyla beraber kısacası. Şimdi bunu 7.ye kadar oynadık, değil mi? İlk önce bu videoda 12'ye kadar bitiriyoruz. Ve bu videonun aslında iki türlü bir konsepti var. Yani böyle yapmak istedim. Endenian Blood Rain'i tanıtacağız. Zaten bir önceki videoda söylemiştim tanıtacağımızı. Bir level karakterle hiç oynamadım bu arada. Sadece şu support kartlarını falan yükselttim. Yani ekstra bonus kartlarını yükselttim. Onun haricinde de zaten karakter hakkında bilgim yok. Endenian Blood Rain'den sonra aynı şekilde Onslaught Fujin'i tanıtacağız. Şimdi 12'ye kadar şunu bir bitirelim. Zaten yarısından fazlası bitmiş yani. 7'ye kadar oynamışız bunu önceki videoda. Kapak fotoğrafını değiştireceğim bu arada artık. Farklı bir şey yapacağım. Hop, tamam. Güzel. Hızlı hızlı alıyoruz. Şunu da şöyle. Pat. Boom, headshot. Bu kadar basit. Silver Scorpion da başka bir karizma ya. Mortal Kombat 9'un klasikleri. Hop. Liu Kang APK sürüm bu hareket. Bence öyle. Özenti yani. Tam bir özenti. Neyse. 8. savaştayız şimdi. Bu arada atlamayacağız işmar. Yani direkt böyle dümdüz devam edeceğiz. Ruhum yok bu arada. O yüzden enerji biterse bilmiyorum yani, video da biter herhalde. 5 tane falan ruh var. Enerji bitse zaten hani bir kere yenileyebiliyoruz. Ama ruh bitsin önemli değil. Ben görevlerden falan bir şekilde hani kazanırım. Sıkıntı değil benim için. Tamam. Şimdi ben 3. yeteneği bence bunlarda kasabilirim. Çünkü geçen videodan beri kasmanın derdindeyim ve kasamıyorum bir türlü. Canları yetmiyor. Hemen ölüyorlar. Bir tanesi Power Drain bırakıyor falan. Ama Bone Shield varken dövüşemiyor. Bone Shield bittikten sonra bir anda dövüşüyor. Neyse. Şimdi hiç vurmayacağım. Çünkü Jax'ın 3. yeteneğini baltalım. Geçen videodan beri söylüyoruz zaten. Bu arada iki tane Silver karakter nerf almış. Yani bunlardan bir tanesi Silver Johnny Cage bu. Bir tanesi de Silver Jax arkadaşlar. Sakın Power Drain bırakma. Allah seni var ya.
Nefret ediyorum ya. Bunun power drain'i azaltılmış. Lan takım halinde uyguluyor efekti. Takım halinde mi uyguladı o? Team effect attı galiba. Yok. Team effect atmamış. Ha, bir dakika, Bone Shield'ımız var. Heh, şükür. İntikam, hadi bakalım sanat. Uy. Scorpion'un X-ray hareketine benzer böyle. Dizi havaya uçuruyor ilk önce. Sonra Chief Spear'la yere çekiyor. Evet. Altınlar güzel. Endenian Blood Rain'i yükseltmeye yarar bu arada. Yani bayağı yarar. Benim level up kartlarım bitmiş olması lazım ama inşallah bitmemiştir yani. Bitmemiştir. Şöyle bakalım. Hop. Güzel. Sadece bu bölümü tamamlıyoruz. Diğeri de ikinci kısmına kalıyor zaten bu videonun. Nasıl vuramıyorsun o kadar hasar üstü ya? Ne öyle işte. Dur, combo böldüm. Oy. Bunun kombosu da zaten çok yavaş değil Kenji'nin normalde ama. Vallahi mucize oldu combo bölmemiz. Şimdi konuya nereden girdik, nereden çıkıyoruz vallahi. Unuttum ne diyeceğimi. Silver Johnny Cage'in Power Drain'i azaltılmış arkadaşlar. Yani birinci yeteneğinde attığı Power Drain daha az vuruyor. Normalde bıraktığı Power Drain %26'ymış. Mortal Kombat'ın resmi Facebook sayfasından bakabilirsiniz buna. 5.4 update'indeki yenilikler diye zaten geçmişler oraya. Artık %18 Power Drain bırakıyor. %26 yerine. Ya bence çok bir nerf değil. Getirilmemeliydi. Bence. Çünkü getirilmeye gerek yok zaten. Getirmeye gerek yok. Bakın. Power Drain Resist yemedik bu sefer. Ekipmandan mı neyden artık? Bilmiyorum. Ekipmanımız yok gerçi. Her şeydendir. Talent Point'ten olabilir. Muhtemelen Talent Point'ten, defanstan falan. Neyse, 11. maçtayız. Hızlı hızlı tamamlıyorum şu an. Evet, bitti. Anında bitti. Neyse. İki maçlık zaten idare eder. Cassie Cage. Bunun bir tane daha Diamond versiyonu gelecek. Mortal Kombat 11 Cassie Cage gelecek arkadaşlar. 5.5 sürümünde. Mortal Kombat Mobile 5.5 sürümünde. Oyuna iki tane Diamond geliyor. Bir tane de Gold geliyor.
Onlardan bir tanesi galiba Onslaught Jax. Diğeri de zaten Mortal Kombat 11 Cassie Cage. Ha, bir tane daha var. O da Mortal Kombat 1 Kenji. Normalde bu güncellemede geleceği haberi duyurulmuştu ama gelmedi. 5.5 update'ine kaldı. O 3 karakter. İnşallah gelir yani bu sefer. Bazıları bu güncellemenin içinde de olabilir bu arada ama 5.5 sürümü diyorlar. Yani sürüm farkı da zaten önemli. Yani dur, yanlış şeye tıkladık. De ben şunların istatistiklerine bakmak istiyorum. Ya bunları biz geçen videoda zaten yükselttik, doğru. Şimdi ben Ermac'ın 3. yeteneğini atacağım. Bunun Gümüş Ermac'ın 3. yeteneği çok güzel. Mortal Kombat X'te yaptığı bir tane brutality'sine benzer bir hareketi var. Yere çakılıyor. Yere çakıldıktan sonra da rakibin kafasını mı bir yerini patlatıyor da neyse. Yanlış anlaşılmasın bu arada. Hatırlamadığım için söylüyorum. Ya freeze ne alaka ya. Frostbite yedik bir de üstüne. Sadece freeze efektiyle kalmadı. Ben yanlış mı gördüm? Bir dakika, imkansız öyle bir şey de. Az önce 10.000 mi vurdum ben? What the heck? 10.000 vurduysak var ya. İkinci evrim Jax'lı. Heh, çok güzel freeze. Neyse. Ölmek üzereler zaten, bir şey olmaz. Hop, yeter koçum artık. Sıra bende. Pat. Şu da vursun. Iskaladı. Dur. Blokta kalacağım. Kanka bir kez. Güzel. Köpek avlıyor bu arada içeride. Umarım video için bir sıkıntı yaratmaz.
Excellent.
Yemek veriyoruz, susmuyor arkadaş valla. Böyle video arasına bir şey girince çok gıcık oluyor ya. Bu fark etmeksizin bu arada. Bütün videolarda çok gıcık bir olay. 37 ruh oldu. Bu şans yüzümüze güldü valla. Neyse. Şimdi karakter tanıtımına geçebiliriz. Karakteri nerede tanıtacağız? Faction Wars'ta tanıtacağız arkadaşlar. Üçlü savaş açalım. Başlangıç olarak. Mortal Kombat 11 Scorpion yok. Çok kanser eder. Şimdi bir tane klasik Raiden mı alayım? Yani Raiden alayım. Şimdi ben normalde Nightwolf, Noob Saibot bir de Kabal. Bu üçünü geliştiriyorum. 31 level'a kadar çıkardım. Yani bunlarla oynuyorum şu anlık. O yüzden normalde Raiden'ın ekipmanı. Bu Noob Saibot'un ekipmanları. Ama yani Block Breaker falan hiçbir şey yok. O yüzden bir tık tehlikeli olabilir. Daha doğru. Şöyle Rain aldık. Bir tane daha Rain aldık. Hadi bakalım.
Rain kardeşler. Hemen nerede? Endenian Blood Rain'i aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Level up kartım var mı? Sıfır. Ejderha kristalim de yok bu arada, o yüzden yükseltemeyeceğim. Şunu bir 10 level yapalım bu arada birinci yeteneğini. Ne, hadi bakalım. Heh, Rain de birinci evrim veriyor ha. Güzel güzel. Onslaught Fujin. Bakın. Bunu yan hesaptan tanıtacağım. Yani bu oyundaki yan hesaptan tanıtacağım. Onslaught Fujin'im var ama bu hesapta yok maalesef. Burada sadece Endenian Blood Rain var. Zaten çift karakter tanıtacağımız için Onslaught Fujin de bir sonraki videoya kalacak. Evet. Bir dakika. Şöyle girelim. Abo, iki yeteneği dolu, bir dakika. Buna dalga attığımız zaman da bir şeyi de bloklama be. Her şeyi blokluyor. Öldük galiba. Öldük yani. Kanka bitsin. Bitsin şöyle. Tamam. Yarısından fazlasını alıyoruz zaten. Birinci evrim olmasına rağmen bu kadar fazla vurması var ya. Kabus hasar. Yani güzel aslında. Bu kadar fazla vurması. Olsun, problem değil. Bloklamaya gerek yok zaten. Bir şey vurmuyor. Bir dakika. Komboyu böldüm. Arada bir combo arasına girmekte fayda var. Çünkü girmezseniz, girmemezlik yaparsanız zaten o zaman hani ölen siz olursunuz. Çünkü İlla ki Block Breaker ekipmanınız olması falan şart zaten bu tür şeyler. Counter atağı var. Vay. Counter atağını görmedim bu arada. Ben sadece yeteneklerini biliyorum. Onun haricinde karakter hakkında bilgim yok. Birinci yeteneği zaten Mortal Kombat 11 Fujin'le aynı yetenek. Farklı bir şey yok yani. Bu arada bir tane ben Block Breaker ekipmanı versem mi acaba buna bilmiyorum ama yok ya, gerek yok şimdi. Benim 5 dakikasını zaten Shang Tsung'un challenge'ı yedi. Şimdi kaç level'a kadar yükselebilir? Bir bakalım bir maçta. Hızlı geçelim. 5 level. Tamam, güzel. İkinci yeteneğimiz bu durumda açılmış bulunmakta. Şöyle ilk 5 level'ı yükseltiyorum. Otomatik yani, para vermeden. Tamam. Geri kalan 5 level'da şöyle harcayalım. X-Ray'ini 1 level yapacağım. X-Ray'ini maxlamaya gerek yok. Ben bunu 50 level yaparım bu arada. Yükseltirim yani. He, başlamadan önce diğer videolarda pasifini okuyorduk bak. Uzun süre video çekmeyince böyle şey oluyor insan. Şimdi benim bildiğim yani bu dalgayı attığımız zaman rakip değişiyormuş. Atayım şimdi. Spawn kötü bu arada. Ben beğenmedim diyeceğim de yine öldük ya, neyse. Köpek öldürdü.
Bir su altı efekt bırakır mısın? Bırakmadın. Bir su altı efekt bırak. Bırakmadı. Aga ne kötü pasifi var bunun da ya valla. %30 şans aslında pasife göre normal yani, ortalama bir diamond karakter pasifine göre. Bir dakika, öyle bir şey yok. Lan giriş hasarını nasıl yemedi o? O hile bu arada, böyle bir şey yok ha. Oğlum giriş hasarını yemedi adam. Counter attack şey attı. Adam giriş hasarını yemedi bu arada, o hile. Hatta dodge'ladı direkt giriş hasarını. Çabuk çabuk çabuk. Yenildik ya. Vallahi yenildik. Hileli sokak köpeği yüzünden sırf. Bak yine, bak yine yine. Yavaşlatma artık, yavaşlatma. Öldük. Neyse. İkidir karakteri tanıtamıyoruz zaten. Şimdi ilk önce pasiften okuyalım. Bunun normalde de bu yavaşlatma özelliği zaten yani bayağı bir şey. Gıcık. Nerflenmesi gereken köpeklerden bir tanesi Jade. Hiç sevmiyorum. Neyse. Şimdi Tidal Might. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Yine saçma sapan bir şey muhtemelen. Empowered Attacks, Extra Attack, Shock var, Assist var, bir de Fear var. Şimdi Endenian Blood Rain, Gains Tidal Might over time for every opponent. Şimdi bunun hani şu size dediğim dalga olayı var ya. Yani bu karakterin dördüncü barı. Şimdi biz X-Ray'ini açmadığımız için üçüncü bar olarak duruyor yanında. İşte o yeşil bar, mavi miydi yeşil miydi her neyse. Onu attığımız zaman burada da zaten gördüğünüz gibi rakipleri şokluyormuş. Yani opponent rakipleri şokluyor. Dalgayı attığı zaman Tidal Might. Tidal Might bunun pasifi. Dördüncü barı. Devam edelim. Empower C Special Attack and deals additional demiş. Şimdi bu Endenian yok. Kendi takımında ve special ataklarında karşı taraf su altı efektine girdiği zaman, combo ender yaptığı zaman yıldırım efekti devreye giriyormuş. Yani şok efekti devreye giriyormuş yine. Tekrar bakalım. Ekstra atak aynı şekilde Tidal Might arkadaşlar. O dalga olayı yani burada da söz konusu olmuş. Low tide diyor. Düşük hasar verir. Ve Fear'la şok etkisi yaratır diyor. Yani Fear'ı zaten biliyorsunuz. Karakter değişiyor. Düşman otomatik başka bir karakterle savaşmak zorunda kalıyor. Su altı efekti aynı şekilde şoklama efekti ve bunlar 20 saniye sürüyor. Şey 20 saniye sürüyor derken su altı efekti ve karakterin pasifinin dolması, yani şu Tidal Might dediğimiz pasifin dolması 20 saniye sürüyormuş. 20 seconds yazıyor. Yanlış görmüyorsam. Gözüm biraz bozuk çünkü maalesef.
He can also apply shocked for 7 seconds. Yok, şok 20 saniye sürmüyormuş. Bıraktığı her şok efekti 7 saniye sürüyormuş. Basic ataklarında şok bırakma ihtimali varmış. Su altı efekti bırakabiliyormuş. 8 saniye boyunca da pasifi etkisiz mi kalıyor? Bunu anlamadım. Yok, 8 saniye boyunca hasarı düşüyor gibi bir şey herhalde. Low tide diyor. Tamam, neyse. Hasarı düşüyor. Anladım. Ard arda pasifini attığımız zaman, sürekli o Tidal Might'ı attığımız zaman. Rain assists Outworld team with a lightning strike. Their combo enders diyor. Şimdi Outworld takımlar için bir özelliği varmış bunun. Karşı taraf şok efekt, yani şok efekti altındayken, aynı zamanda fear efektindeyken falan combo enderlarında Lightning Strike efekti devreye giriyormuş. Yani yıldırım efekti devreye giriyor arkadaşlar. Bu her karşı taraf şok efektine, su altı efektine kapıldığı zaman combo ender yaptığınız zaman sadece Rain için geçerli değil, aynı zamanda Outworld karakterleri için geçerli. Yıldırım efekti devreye giriyor. Aynen. Şoklamayla beraber oluyor yani. For each Endenian Blood. Kendi takımına da hani şu attığı dalga olayı var ya, onu bir saniye daha erken atıyormuş. Yok, bir saniye daha erken, aynen erken. Reduction diyor. Bir saniye daha erken atıyormuş. Kendi takımında da aynı şekilde o yıldırım olayı söz konusu oluyormuş. Pasifi de çok uzun. Videonun 6500 dakikasını yedi. 17 dakika. Neyse. Hızlıca geçelim. La okumakla böyle aslında uğraşmak istemiyorum. Yani direkt çeviri falan mı yapayım artık, ne yapayım ya, bilemiyorum. Neyse, şimdi şunu bir atalım. Oy. Bakın, o Tidal Might dediğimiz olay bu. Bunu doğru anlamışım. Bu dalgayı attığımız zaman rakip başka bir karakterle savaşıyor. Yani o düşman değişiyor ama bloktayken işe yaramıyor bu özellik. Şimdi şok efekti yemedi. Ama olsun. Bir dakika. Yani sürekli bildirim geliyor. Kıracağım telefonu şimdi. Yeter. Yeter. Aa, su altı efekti. Gördüm. İşte bu Endenian Blood Rain'den kaynaklı arkadaşlar. Yanlışlıkla Raiden'a girdik bu arada. Neyse. Şimdi bunun aradan çıkması iyi olur bu arada. Bunu alalım hatta. Zaten birinci ve ikinci yeteneği çok hızlı doluyor. Şimdi oradaki 8 saniye dediği olay galiba hani karşı taraf su altı efektine kapıldığı zaman, o Lightning Strike efekti de aynı şekilde devreye girdiği zaman Süperleri yani barları daha hızlı doluyormuş. Onu da şimdi öğrendim. Yan taraftan aynı zamanda bunun videosunu izliyorum şu an video çekerken. Kanka hadi artık. Hayda, çıkamıyoruz karakterden. E ne olacak şimdi? Bunun pasifi de bunun nerflenmesi lazım ya. Hadi çıkayım artık. Allah'ım ya Rabbim. Ya bunu bronzdan düşürün, silver'a düşürün falan. En alt rütbeye düşürün ya. Ciddi söylüyorum. Kombat Cup Johnny Cage çok bela. Bir de telefon numarası mı yazmış oraya? O nasıl isim oğlum? Adam telefon numarasını yazmış. Neyse. Şimdi devam edelim. Köpeklerden dolayı maalesef yapamıyoruz bir şey. Acaba ben bunu şeyde mi denesem, hikaye modunda? Bunlar yüzünden olmuyor çünkü. Şurada bir deneyeyim. Şöyle orta zorlukta hikayede deneyelim. Faction varsa olmuyor maalesef. Malum kişiler yüzünden. Şimdi tamam, burada rahatladık çok şükür. Komboları bana çok hızlı gelmedi. Zaten bu Mortal Kombat 11 Rain'le aynı combo. Bakın. 8 saniye bekliyor. O dediğim olay da doğruymuş. 8 saniye boyunca bekliyorsunuz. Beklemek zorunda kalıyorsunuz. Birinci yeteneği hızlıca atıyorum. Şu olayı bunun olması her yetenek attığınız zaman da aynı şekilde yıldırım efekti devreye giriyor. Eğer böyle alttaki yetenek barınız mavi bir şey olursa o yeteneği bıraktığınız gibi su altı efekti de bırakacaksınız demek. Yani ona işaretmiş. Bakın arada bir bazen combo yaptığım veya yetenek attığım zaman yıldırım efekti devreye giriyor fark ettiyseniz eğer. O da pasiften dolayı zaten doğru görmüşüz. Neyse öldürsün. Kalkan çalışır mı? Çalışmadı aynen. Düşman olunca çalışır yani. Düşmanlar her zaman önde ya, o yüzden. Dur. Kanka bir saniye. Heh, geber şimdi hadi bak. Şimdi bir sonraki maça kaldı. Mecburen ama birinci yeteneği zaten gördünüz. Direkt Mortal Kombat 11 Rain'le aynı. İkinci yeteneği de 500 saat sürüyor ama animasyon çok güzel. Fazla da hasar çıkartıyor. Vallahi en sevdiğim Diamond'lardan biri bu arada, ciddi söylüyorum. Yani az hasarlı ama perfect. Karakter o karakter yani. Raiden. Ben bir ara Raiden main'dim. Ondan sonra Mortal Kombat 1'e geldiği zaman Takeda oldum. Döndüm. Normalde ilk main'im Takeda'ydı. Lütfen birinci yetenek atma. Lütfen. Tamam. Sen atmadın, ben atıyorum. Şöyle hop. Birinci yeteneği su altı efekti bu arada. Yani normalde de su altı efekti. Blokladık. Tamam. Bakın yine alt tarafta mavi bir şey oldu. Su altı efekti şu anda yıldırım efekti bırakabiliyoruz. Lightning Strike yani. Dalga attık. Yine karşı taraf karakter değişmek zorunda kaldı. Çık bakayım.
Şu bir ölsün zaten, bakın. Şimdi bu Elder God ya. Bir de hani şimşek çarpıyor ya aynı şekilde Raiden Combo Ender'ında da. İşte su altı efektiyle beraber o dediğimiz olay burada da devreye giriyor. Yani bu aynı şekilde Elder God karakterlerine de yardımcı oluyor. Yani sizin anlayacağınız birçok sınıfa dahil olabilen bir karakter ve bu özelliği çok hoşuma gidiyor benim. Abi hileyle combo böldü bu arada, o kombonun arasına giremezsin yani. Kenji hızlı bir karakter değil normalde. Ben Goro'yla bile bölüyorum kombosunu yani oyunun en yavaş karakteri. Düşünün artık. Onunla bile bölüyorum. Şunun kombosunu bölüyorsa bu hiledir. Başka bir şey değil. Neyse. 10 level oldu. Şimdi benim yükseltmem olmadığı için haliyle bunu uçuramayacağız yani coşturamayacağız 20 level'a kadar. Ama ben yine bunu geliştiririm sizin için. Yani Faction Wars'ta falan, Survival'da hani rank artmada falan bayağı bir yardımcı olacaktır diye düşünüyorum zaten. Şu dalgamızı atalım hemen. Kanka dalgaya bastım, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Dalgaya bas. Bilerek basmadı adam vursun diye. Başka bir şey değil. Ciddi söylüyorum. Combo veriyorlar bir de. Böyle bir hile yok ha. İkinci yeteneğine bakalım. Oha. Bu ne? Ya abi böyle bir yalan yok yok. Böyle bir yalan yok. Böyle bir şey yok ya. Hile ile combo bölüyor adam ya. Al lan bunu da böyle hadi. Heh, adam ol. Bak hızlı yaptım bu sefer, giremedi araya. Yine su altı efekti. Ama Mortal Kombat 11 Rain'den daha çok iş yapıyor bu arada. Daha çok güçlü. Mortal Kombat 11 Rain o kadar güçlü değil. Su altı efekti de zaten çok yaygın değil o karakterde. İkinci yeteneğinde Power Generation kazanıyor. Aynı şekilde su altı efekti bırakabiliyorsunuz. Bu güzel bir olay ve ikinci yeteneği animasyon bakımından benim çok hoşuma gitti. Görsel olarak çok güzel. Yani Smackdown mı yapıyor orada? Ne yapıyor direkt o yere yatırdığı anda? Bu arada şu Kenji falan gelsin yani. Johnny Cage kötü. Bakın istediğim adamla dövüşebiliyorum yani. Vay be. Dişimize göre olanı seçiyoruz yani kısaca. Evet. Combo arasına giremiyor, yazık zavallı. Şöyle. Oh ne güzel. İnşallah Power Drain yemeyiz bu arada. Şöyle hızlı bir çıkmadan ikinci yeteneği bastım. Güzel. Bu harekete bak be.
Hop. Dur. Dalga atayım mı? Atmayayım. Johnny Cage'in ikinci yeteneği dolu. Gelirse tekleyebilir çünkü. Tamam. Bakın. Su altı efektinde olduğu için Lightning Strike efekti yine devreye giriyor burada, yıldırım efekti. Bu aynı şekilde zaten Mortal Kombat 11 Rain'de de meydana gelen bir şey. Ama bu karakterde daha çok yaygın yani. Dalga atarsak ne oluyor? Yani sadece tek bir düşman kalmışken dalga atarsak. Evet, sadece su altı efektine giriyormuş. Yani bir değişme falan değişemez ya şunu tek şey. Ama su altı efekti de güzel yani, tek başına olsa bile hoşuma gitti. Şimdi ikinci yeteneği doldurmanın derdindeyim ve doldu, güzel. O mavi bardan dolayı dolmadı olarak gözüküyor. Doldurduk abi, güzel. Pat. O kafayı orada boynu kırıyor aslında. Shang Tsung'un X-Ray gibi, Fatal Blow gibi. Yani Noob Saibot'a dönüştüğü zaman son anda böyle kafayı yatırıyor ya. Onunla aynı hatta ya. Ciddi söylüyorum, aynı. Şimdi hani mavi su barı sizi yanıltabilir ama bu yeteneğin dolmadığı anlamına gelmiyor. Eğer o mavi su barı sizin yeteneğinizin tamamını kaplarsa aşağıda gördüğünüz su altı efektini daha uzun süre bırakabiliyorsunuz. Yani ben pasifte okudum, 8 saniye daha uzun süre bırakabiliyorsunuz. Yani Tidal Might yazıyordu zaten orada. Pasifin özelliği aynı şekilde. Kanama bıraktık. Şimdi az sonra bu arkadaş yıldırım efektine ve aynı zamanda su altı efektine kapılacak. Evet, bakın. Gördünüz mü? Yıldırım efekti yiyor ve su altı efekti de yedi. Baloncuklar etrafında uçuyor. Aa, tekrar geldi, yazık ya. Evet, yine yıldırım ve su altı efektiyle baloncuklar arasında boğuldu arkadaşımız. Şimdi bir dakika. Bizim yükseltmemiz de yok. Biz bunu 20 level yapana kadar böyle oynarsak bilmiyorum. Video bayağı uzayacak muhtemelen ama bitirmeyeceğim yani. Hop, komboyu böldük şöyle tek yumrukla. Pat. Güzel. Her anında bir de ekstra ekstra hasar çıkartıyor ya. Çok güzel ya. Bak ciddi söylüyorum, Endenian Blood karakterlerinin Diamond olması gerekiyor. Çoğu Diamond karakterin üstünde bu karakter. Yani bana göre öyle. Bana göre öyle vallahi. 4 tane ejderha kristali var. Güzel. Hiç güzel değil aslında da. 27 dakika. 27. İmkansız bu arada öyle bir şey.
Neyse, ben bunu 20 level yaptıktan sonra yani 3. yeteneğini zaten ayrı videoda yayınlayacağım. Yani kısa bir videoda yayınlayacağım 3. yeteneğini. Orada görebilirsiniz. 30 dakikaya yaklaşmış video. Yani çatlayacak patlayacak telefon zaten kanala yüklerken muhtemelen. Hani imkanlarım olduğunca, elimden geldiğince uzun süreli çekmeye çalışıyorum sizler için ama yani kaldırabildiği bir süre sınırı var. Hani telefon sonuçta bu. Hani cihaz bir yere kadar dayanabilir. Hani sınırsız bir enerjisi olmadığı için haliyle. Evet, videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz Mortal Kombat Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı likelayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ben bunu bir 2-3 dakikaya falan 20 level yapıp 3. yeteneğini getireceğim. Yani şey pardon, çekeceğim. İzleyebilirsiniz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Karakter güzelmiş hacı.